Şu polis merkezinden de marketten güzel paralar kazandım. Hem de <clears throat> yeni ev inşa ediyorum. Çok güzel. Şehrimiz büyüyor. Burası da okulumuzun. Ama büyük olmalı okul yani. Okulda büyük çok çok sınıflar olmalı. Küçücük şehirde olmaz ki. Şimdi şurayı büyük bir kapı koyalım. Üç tane değil yani, iki tane kapı olur. İki tane, üç tane kapı girmez şuraya çünkü. <clears throat> Girmez. Çok hastayım ya. Şu hasta günümde de şununla uğraşıyorum ya. Pes yani. Of. Bu arada arkadaşlar, yeni kostümüm nasıl? Hı? Hı hı, merhaba. Neyse, daha şakanın zamanı değil. Daha çok işimiz var. Şuraya da bir sınıf. Daha kantinde yapacağız. Şöyle. Bir tane daha sınıf. Arkadaşlar sınıf. Yani sınıfa çok ihtiyacımız var. Çünkü sınıflar olmazsa olmazımız. Yani çocuklar nerede okuyacak? Şöyle bir tane sınıf. Kaç tane sınıfımız var? bir, iki, üç, dört, beş. Kim kazdı diye. Aha, he, he, burayı ben koymuştum ya. Ama yani böyle büyütmeyeceğim ki. Bir tane sınıf olacak. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz, şu önümüzdeki de okul. Ama orası yani çok büyük bir okul. Oraya çok para lazım. Benim de param buna yetti yani. O öyle bir bina. Bina ne ya? Öyle bir okul yapmak yani <clears throat> çok zor. Hatta ben <clears throat> özel orası. Ben orada okuyordum. Şimdi okulu bitirdim. Buraya kaç ay oldu taşınalı? Kaç ay değil, yıla yakın yani. <clears throat> Doğum günüme de az kaldı. <laughs> Çalışalım şöyle, çok zor işmiş bu. Şimdi büyük okul var, yapmak var ya. Hatta biliyor musunuz arkadaşlar, ben o zamanları <clears throat> çok büyük villalar yapıyordum. Hem de güzel yapıyordum ha, yani kendim de şaşırıyordum. Ama büyük yapıyordum diye içinde zombiler falan doğuyordu.
O yüzden ben hatta ben zevkine bir tane ev yapıyordum güzel. Sonra onu ya yakıyordum ya da T N T ile patlatıyordum. Pat <clears throat> Üf. Bomba gibi uçuruyordum havaya. Öyle. Şunu da şöyle kaldıralım. Çünkü şurada bir tane kapı olacak. Bu arada arkadaşlar <laughs> polis merkezinin üçüncü katını daha yapamadım. Bu arada arkadaşlar kanala like abone olursanız çok sevinirim. Yani ben de güzel bir Minecraft videoları çekmek istiyorum. Ben de e, ne kadar güzel güzel abonelerimin olmasını istiyorum. Yani <clears throat> az az artıyor mu? Yani çok az. Ne kadar on yedi tane galiba on yedi on sekiz tane videom var. Hala yirmi beş abonem var yani arkadaşlar izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. İşte ben de üzülüyorum yani. Her gün gelip abonelerime bakıyorum <clears throat> ki ne kadar abonem var yok. Yani ona göre yapıyorum ben de. İkinci katını ne kadar yapsak? Bu kadar yapak mı? İyi, iyi güzel olur ya. Bu, bu kadar yapalım işte. Hadi üç kat yapalım bence. Bir dakika. Şunu şuradan. Şunu da şuradan. Kalanı da. Bir dakika, bir dakika. Kafaları tavana değmiyor. Güzelmiş. Buradan. Üç katlı. İki katlı yapacaktım. Üç katlı yaptık. Oh yeah. Çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar <clears throat> hastayım. Abone olursanız bana ilaç gibi gelir. Bu arada arkadaşlar bu okulu bir bölümde bitiremeyeceğiz. Çünkü çok zor. Yani ben büyük şeyleri üç dört güne bitiriyorum. Ona göre de bekleteceğim sizi. Aslında ben Minecraft'ta çok güzel şeyler yapıyorum. Mesela benim e, yani zamanım falan olsa sıkılmasam yani çok oynadıktan sonra sıkılıyorum. Çok oynadıktan sonra yani çok oynayabilseydim çok güzel evler falan yapardım. Hatta ben o zaman küçükken şehir falan yapıyordum ya. Ama çok güzel olmuyordu. Ben istiyordum ki köylüler falan diziyordum şehrimi. Güya ki <laughs> şehir insanları. Onlar zaten köy insanları ama yani ben e, şehir yapmak istiyordum.
Küçüklükten beri biri hastası olmuşumdur. İkinci, aa, üçüncü kata yapalım. Bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar. Oh. Okulumuz böyle. İnşallah gelen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Yani iki saattir bunu <laughs> uğraşıyorum yani arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar. Bay bay.